Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasancan. Bugün sizinle Minecraft'ta portalı göstereceğim. Yani daha doğrusu portalları. İki çeşit portal var. İkisi de birbirinden güzel arkadaşlar. Yeni dünya yaratalım. Yaratıcı yeni dünya yarat. Evet. Portallar çok güzel. Ben ikisini de sevdim ama yani nasıl diyeyim, birbirinden karışıklar. Şimdi portallar için bir tane yok, şunlara giriyordu. Bundan ne vardı başka? Şundan obsidyen mi bu? Obsidyen. Bir de arkadaşlar çakmak lazım. Şuradan çıkalım. Öncelikle şu portalı göstereceğim. Ya. Şöyle direkt uçalım. Şöyle arkadaşlar beşli şekilde 1, 2, 3, 4, 5.
Hasan'ın odayı bakarsan
Tamam. Tamam anne. Annem geldi, kusura bakmayın. 1, 2, 3, nasıl 1 oluyor, 2 oluyor, 3 oluyor, 4 oluyor, 5 işte. Şunu bu 5 olacak. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu da 5. Aynısını bunu da gerçekleştiriyorum. 2, 3, 4, 5. Gel buraya. Arkadaşlar bunu çakmakla yaktığımızda gördüğünüz gibi portalımız oldu. İçine şöyle durduğumuzda geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi karşı dünyadayım. Burada da zombiler falan var. Guts falan var. O yüzden burası çok tehlikeli bir yer ve karşı tarafa geçiyorum ve diğer portalı göstermeye. Girme. Şimdi bu portalı nasıl diyeyim, çıkış yok diye biliyorum. Öncelikle arkadaşlar bunların hepsinin aynı olması lazım. 1, 2, 3 aynı mı? Evet, aynı.
Abi şu yapraklı olayı da hiç sevmiyorum ya. Minecraft'ta. Gereksiz yani. 2, 3, 1, 2, 3. Of, işim gücüm yok. İşim gücüm yok. Şundan alacağım ya. Abi Minecraft ne kadar gereksiz ya. 3. Evet. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Sonra da bir tane bundan. Yani daha doğrusu bir tane bundan değil, hep bundan. Çok bu portal feci değişik. Ben kuzenimle oynadım. Acayip değişik. Portal olmadı. Acaba niçin? Neyse. Demek ki bir tanesi farklı içinden. O yüzden yeni bir tane yapıyorum. Ben şimdi onunla uğraşamam. 1, 2, 3, 1. Ne yapalım abi, kafam mı? Yok bakın mesela şu aynı değil. Yine değil. Ha, bu aynı. 2, 3, 1, bunlar. 1, 2, 3, 1. Farklı. Yok aynıdır ya. 1, 2, 3. Ve şimdi arkadaşlar bunu gözleri yerleştirelim. Abi şu yapraklar da var ya. Buna bakınca aklıma şey geliyor. Illuminati. Tekrar yapalım mı? Ama bu portal niye olmuyor ya? Ya. Of. Arkadaşlar ben şu portalı bir yapıp tekrardan geliyorum. Bay bay. Yepyeni bir aradan geri geldim arkadaşlar. Portalı yaptım. Bayağı bir denedim olmadı. 4-5 denemem vardır yani. <laughs> Bayağı dediğim bu. Şöyle içine bakalım bir. Şöyle bir şey. Dıştan bakınca yıldızlar güzel, ferahlatıyor falan.
İçine girdiğinizde böyle bir yer var. Buradan atlayınca ölüyorsunuz. Ama kanka ejderhayı buldum. Ejderhaya bak. Az önce bulmuştum. Az önce bulmuştum. Böyle kuyruğundan şey çıkar. Kuyruğunda şey vardı.
Var mı?
Yok. Hani
Kır, belki yine gelir.
ama bak şurada gösteriyor. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. Portalların ikisini de gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.